Sabah kalktığımda zaten arkadaşlar kendinize iyi bakın, görüşmek üzere <laughs> dedim bütün e, orada olanlara. Din bende oturmamış aslında. Yani o menkıbeler falan, yani dinin aslından hep uzaklaşmışım. Yani ben yattığım yer hocanın yanı mıydı, dibi miydi bilmiyorum ama yani bayağı kulağımın dibinde okunan bir ezanla böyle irkildim, kalk, kalktım. Duymadığım bir din anlatıyor. <laughs> Yani otuz beş yaşıma kadar ben yanlış bir din mi yaşadım? Din adına bildiğim ne varsa bütün ne temel ne bir şey, hiçbir şey kalmadı. Yani insan bunu kabullenmesi bir kere çok zor yani. Ben otuz beş sene başka bir dine mi inandım? İman etmekten başka çarem kalmadı abi. Yani kaçacak hiçbir yerim kalmadı. Yani neyi sorgulasam vatan, millet, toprak, bayrak, dinle ilgili işte veya tasavvufla ilgili, yani nereden bir içeriye baksam, neyi araştırsam kaçacak hiçbir şeyim kalmadı. Cevap, yani cevap, cevapsız kaldım daha doğrusu. Bildiğim her şey mi yanlış olabilir? Hadi bildiğim her şey yanlış. Herkes mi yanlış? O kadar hocalar, o kadar imamlar. Yani ben en kötü dönemimde dahi cuma kaçırmamışım. Ee, o kadar fetva dinlemişim, o kadar hoca dinlemişim. bin dokuz yüz seksen on beş Aralık Erzurum doğumluyum. Baba Ağrılı, anne Vanlı. Dört kardeşiz. Ee, iki ablam bir abim var. Ben en küçükleriyim. Baba ticaretle uğraşıyor Erzurum'da o yıllar. Ondan sonra ben doğduktan sonra seksen iki yılında yine ticaret amaçlı İstanbul'a taşınıyoruz, Merter'e. Ee, uzun yıllar bütün gençliğim, çocukluğum Merter'de geçti. Okulum hep Merter'deydi. Dönemin e, nasipli çocuklarından olduğumu düşünüyorum. Çünkü teknolojiyle tam buluşmamış. İşte e, telefonların olmadığı, rahat rahat dışarıda oynadığımız, kimsenin bizi arayıp <laughs> hadi gel diyemediği, en azından yanımıza kadar gelmek zorunda olduğu. İşte sokak oyunlarıyla bayağı eğlenceli, gençliğinde çok olduğu bir e, semtte büyüdüm. E, doksan dokuz İstanbul depreminden sonra Beylikdüzü'ne taşındık. Ondan sonra da tiyatro hayatı başladı benim için. Önce askerlik, sonra da tiyatro hayatı başladı. Evliyim, dört çocuk babasıyım. Şu anda ticaretle uğraşıyorum ben de. Bir ilaç firması var akrabamızın, orada çalışıyorum. Bir de tevhid sanat olarak abilerle beraber tiyatro yapıyoruz. Tiyatro çalışmaları yapıyoruz. Çekimler yapıyoruz. Seslendirme yapıyoruz abilerle. Çok keyifli geçiyor Allah'a hamdolsun. Sen ne dersin? Ebu Hanife'yi, İmam Malik'i, Şafii'yi seni taklit etmeyecek miyiz? Sizleri dinlemeyecek miyiz?
<laughs> Ha, ne güzel şaka olmuş bu böyle. <laughs> Şöyle ki tüccar bir babanın oğlu olunca siz de dolayısıyla ticaretle uğraşıyorsunuz. Yani bizim okul yıllarımızda, yazlık tatil dönemlerde baba alıp tabii kendi ticaret yerine götürüyordu. Ama ben böyle sabit bir yerde oturulup çalışan işleri hiçbir zaman haz etmedim. Yani benim yapıma ters. Benimki daha böyle hareketli, aksiyon. Hele o zamanlar tabii çok daha hareketli, aksiyonlu bir yaşam tercih ettiğim için yapıma tersti hakikaten. Sıkılıyordum yani tabii bir şekilde babaya yardım ediyorsunuz, onun dediklerini yapıyorsunuz ama bunu isteyerek değil, öyle söylendiği için yapıyorsunuz. Askerlikten sonra zaten ben kararımı vermiştim yani kesinlikle ben e, sabit oturulan bir iş yapmak istemiyorum. Ticaretle de pek e, uğraşmak istemiyorum. Onun yoruculuğunun da farkına varmışım. Edebiyata, işte biraz daha sanata e, düşkünlüğümü fark ettim. E, bununla ilgili işte şiirler yazma, işte bazı metinler yazma falan gibi. iki bin bir yılında askerliğim çıktı. Hakkari'ye gittim. Döndüğümde de tiyatro yapmaya karar verdim. İzlediklerimden, okuduklarımdan. Yani orada daha mutlu olacağımı, hayata orada daha mutlu devam edeceğimi düşünüp e, tiyatroya e, başladım. Bunda Yılmaz Erdoğan'ın etkisi yüksek tabii. İzlediklerimden, kendisinin e, şiirlerinden filan e, etkilenmiştim o dönemler. E, ama yanına e, böyle hiç bomboş bir şey bilmeden gidemezdim. Bir iki eğitim alayım dedim. Önce iki bin üç yılında başladı bu serüven, tiyatro serüveni. İlk önce Esenyurt'ta belediye tiyatrosuyla başladım. Ondan sonra eğitiminin iyi olduğunu öğrendiğim için Kadıköy'e gittim. Bir iki sene kadar orada milli eğitime bağlı olarak okudum. Hem teorik eğitim aldım hem e, tabii şöyle bir dezavantajım da vardı. Konservatuvara katılmak için belli yaş kriterleri vardı. Benim yaşlarımın alınabildiği yerler daha özel yerlerdi. Daha ticarethanenin döndüğü yerlerdi. Konservatuvar tadında değil, daha çok alaylı olarak milli eğitimin bağlı olduğu zaten halk eğitimde Kadıköy'deki. Ondan sonraki dönemde de hep alaylı olarak devam etti. Sonrasında artık Kadıköy Halk Eğitim'den sonra yavaş yavaş ben de bir iki pratiklerde yaptığım için Yılmaz Erdoğan'ın karşısına çıkabilirim artık dedim. En azından hiçbir şey bilmiyor değilim dedim. iki bin altı yılında Yılmaz Erdoğan'ın bir oyun dışında görmek için B K M'ye gittim. Çıktım, heyecanla bekliyorum tabii. Çıkacak, ben de gideceğim yanına. Hayranıyım sonuçta. Çıktı geldi. Sallamadı. <laughs> Ondan sonra işte e, bir konuşabilir miyiz dedim. Burada mı dedi. Yani sanki evine davet edecek gibi böyle <laughs> böyle kaldım. Yani çok kalabalık, çok kişi var falan dedi. Gitti. Tabii benim ağrıma gitti. Gittim ben bir mektup yazdım. Bir mektup dediğime bakmayın, yaklaşık yedi sayfalık bir <laughs> mektuptu. Bir sonraki hafta tekrar gittim. Oyunları da cuma cumartesi günleriydi. Cuma günü gittim, mektubu verdim kendisine çıkışta. Hatta e, o çıkmadan önce de Ersin'le tanışmıştık işte. Biraz sohbet ettik orada falan. O da yeni yeni oyunculuk yapmaya başlamıştı orada. Aldı mektubu gitti ama hiç yüzüme bakmadı gibi bir şey yani, böyle aldı, kafasını salladı. Okursanız sevinirim dedim. Böyle böyle yaptı. Ben yarın yine burada olacağım dedim. Yani bu mektubu bugün oku.
<laughs> Yaban atma mektubu. Ondan sonra gitti. Kafasını salladı gitti. Allah Allah, bu ne? Ego dedim ya, hiç <laughs> hiç ilgilenmedi etmedi. Velhasıl ertesi gün oraya gittim. Bekledim ama hiçbir şekilde umudum yok. Kızgınım da ama. Baktım bana doğru yürüyor. Bana doğru yürüdükçe de böyle kan <laughs> çekilmeye başladı. Geldi işte, hava o gün çok soğuktu. Hatta e, valilik işte don mu var dedi. İşte bu saatten sonra evlerden çıkmayın gibi böyle bir şey yapmış. Ailem de beni arıyor yani neredesin falan bilmem ne diye. Neyse geldi, o üşümüş yanaklarıma böyle elini vurdu. Okudum dedi e, mektubunu. Yani kadro çok dolu dedi. Bunu da deneme amaçlı yapmış. Olumsuz bir şeydeki tepkimi mi ölçtü artık nedir? Sıkıntı değil dedim. Problem değil dedim. Böyle baktı baktı. Sen yine de gel dedi pazartesi günü derse dedi. Nereye dedim? Mutfağa dedi. Bilmiyor musun? Yok bilmiyorum dedim. Ha, Ersin sana göstersin dedi. Pazartesi günü ders başlayacak. Görüşürüz orada dedi. Ersin geldi yanıma. Ya Toprağım sen ne yazdın dedi mektupta. Vallahi dedim anlattım işte yani e, onunla ilgili olan şeyler falan. E, seni derse çağırdı, e, şeye girdin, kadroya aldı seni falan. Hala benim için yani böyle e, tam anlayamadım yani. O kadar e, şok halinde e, bir görüşme oldu ki benim için. O muameleden bu muameleye geçiş. Velhasıl ondan sonra pazartesi gittim. Gitmemle beraber işte yani hakikaten bildiğin bir ders e, şeyi var. Programı var. Ondan sonra orada bir yaklaşık bir altı ay kadar mütemadiyen ders gördük. Yani benim belki de tiyatro hayatımda en verim aldığım, en e, bu işin profesyonel hayatını öğrendiğim yıllardı. E, devam etti işte tiyatro grup arkadaşlarla çalışmalar falan. iki bin sekiz yılında da Devlet Tiyatrosu bir audition açtı. Audition'a girdim. Hamdolsun kazandım. Oraya geçiş yaptım. Oradan da tiyatroya oradan devam ettik. Fakat Beylikdüzü git gel sürekli falan çok yorgunluk verdiği için ben motor alayım dedim. Babam yok dedi, alamazsın dedi. O zaman ev tutmak zorunda kalacağım dedim. Git tut dedi. Keşke demeseydi. <laughs> Gittik Taksim'de Fransız Sokağı denen yerin orada bir tane e, kümese benzer bir ev tuttuk arkadaşla beraber. O evde e, o yakın tabii, oradan gidip geliyorum ama o ev beni çok geriye götürdü. Yani şöyle geriye götürdü. Ahlak olarak geriye götürdü. <laughs> Neden ahlak olarak geri götürdü? Abi e, Taksim İstiklal zaten ayrı bir yer. Benim bir tane pencerem var. O da e, Fransız sokağına bakıyor. Evin içi çarşamba, cuma, cumartesi canlı müzik. Evde ben neredeyse yalnız e, kaldığımı hatırlamıyorum. Sürekli arkadaşlarım, bir de çevrede çok fazla var. Sürekli birileri var. Hep birileri var. Hep birileri var. Kimse işte evi uzakta olan gitmiyor, geliyor orada kalıyor. Misafirhane gibi yani. <laughs> Yani aşevi gibi. Ama tabii ben daha önce en azından öyle bekar yaşamadığım için gittikçe de ahlak olarak çok geriye gitmeye başladım. Yani devam ettiğimde de açıkçası yani bu işin profesyonel denen hayatı Enes abi pek aile yapısına uygun bir hayat değil. Yani en azından yani kendi ailemde gördüklerimle dışarıdaki olan beklenti gitgide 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 çok açılmaya başladı. Yani ben kendimi çok böyle iki yüzlü birisi gibi hissetmeye başladım. Sonrasında Üsküdar'da bir bilmediğim bir evde, çoğu tanımadığım kişilerin olduğu bir ortama bir arkadaşla beraber, arkadaş davetliydi, beraber gittik. Geç yatmıştım ki benim uykum ağırdır Enes abi. Böyle kulağımda bir ezan sesiyle uyandım. Yani bayağı, yani artık yattığım yer hocanın yanı mıydı, dibi miydi bilmiyorum ama yani bayağı kulağımın dibinde okunan bir ezanla böyle irkildim, kalk, kalktım. Çevreme baktım. İşte ondan sonra yani böyle kendimi çok sorguladığım bir geceydi. O yüzden bu ayrıntıya girdim. Allah'a hamdolsun çok şeyi fark etmemi sağladı o gece. Çünkü çok ikiyüzlü bir hayat yaşadığımı gördüm o gece. Allah'ın diniyle pek alakam olmadığını gördüm o gece. Yani şunu söyleyeyim. Yaz dönemi tiyatroların kapandığı bir dönemdir. Yılmaz Erdoğan yazı boş geçirmeyin, okuduğunuz kitapları soru, soracağım dedi diye hatırı sayılır yirmi üç tane kitap okudum.
Ne kadar gibi bir sürede?
İki buçuk ayda.
İki buçuk ayda yirmi üç kitap.
Evet, iki, evet, aynen öyle. İki buçuk ayda yirmi üç tane e, kitap okudum. Alican kitapları da değil yani. Baya baya e, kitaplar okudum. İşte sorusuna ben de şey, e, söyleyeyim, bunları okudum, bunları okudum. Şovumu yapacağım yani. İşte o gece Üsküdar gecesinde fark ettim ki aklıma geldi. Yani Allah'ın kitabını okumadım ben yani. Allah'ın kitabını okumamak bir yana, inandığını söylediğin, iman ettiğini söylediğin, kendini nispet ettiğin bir kitaptan haberim yok yani. Çok ikiyüzlüce geldi bana. Ve o gece bazı kararlar aldım. Allah'a hamdolsun. Oradaki evi kapatma kararı aldım. Eve dönme kararı aldım. Bu işi bırakma kararı aldım. Bu dediklerimi de tek tek yaptım abi. Sonrasında evlenmekle beraber bıraktım ben de tiyatroyu. Tiyatroda meşhurdur sigortalı bir iş bul, onda çalış diye. Çünkü tiyatrolarda genelde sigorta olmaz. Sonrasında da işte amcamın ilaç firmasında işe başladım sigortalı olarak. Evlenmiştim tabii. iki bin on beş yılında da evlendim. Öyle.
Yani Ömer abinin böyle çok keskin bir geçişten ziyade daha smooth bir e, geçişi oldu şimdiki yaşantısına diye düşünüyorum.
Kademeli.
İşte evet, daha böyle nasıl anlatayım, çok kötü, kötü ortamların içinde bile kendini o ortamdan ayırabilecek bir adamdı zaten. Geçmişten beridir böyleydi.
Elhamdülillah.
Ama tabii ki de işte namaz kılmaya başladıktan sonra başka bir süreç. Evlendikten sonra başka bir süreç. Başka işte yeni oluşum, oluşumların içerisinde olduğunda bambaşka karakteri değişiyor ama şunu soracak olursanız bu ne oldu Ömer abi?
Değil de.
Şuradaydı buraya geldi. Dışarıdan baktığında ben aa, çok büyük değişiklikler oldu diyemem yani. Zaten fıtrat olarak bence olması gereken yeri buldu gibi geliyor bana. Fıtrat olarak bence olması gereken yeri buldu gibi geliyor bana.
Abi şöyle, o bahsettiğim Üsküdar gecesinden sonra aldığım kararlardan bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okumaktı. Anlamaya çalışmaktı. Biraz bunun üzerine eğildim. Sonrasında hep okumaya, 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 okumaya devam ettim. Ayetlerle beraber bir yandan hocaları dinliyorum. Bir yandan dinimi öğrenmeye çalışıyorum. Daha iyi öğrenmeye çalışıyorum falan. Hadislere sardım bir yandan.
Buhari diyor, Tirmizi diyor, Ebu Davud diyor. Bunları hiçbir şekilde bilmiyorum tabii. Ama bu Buhari'nin çok fazla ismi geçiyor dedim yani. Kim acaba dedim Buhari. O zaman YouTube'a yazdım İmam Buhari hayatı diye dedim, illa ki bir veri çıkar. Hocamızla ilk tanıştığım video odur. Bir saat on dakika civarında bir videoydu. Hocayı dinledim orada. Allah razı olsun, çok da güzel anlatıyordu. Sonrasında hocayı dinlemeye devam ettim. Ama aynı sempati <laughs> yoktu diğer videolarda. Çünkü hani böyle bunu nasıl söyleyeceğimi bilemedim ama hakikaten bir boks maçı gibi yani sıkıştırılmış, birileri böyle kötü dalıyor ve çok savunmasızım. Din adına bildiğim ne varsa bütün ne temel ne bir şey hiçbir şey kalmadı. Yani insan bunu kabullenmesi bir kere çok zor yani. Ben otuz beş sene başka bir dine mi inandım? Ama insanın yani ben bir de en kötü zamanlarımda dahi Cuma'yı kaçırmış birisi değilim. Ama bu hocanın anlattıkları, söyledikleri çok böyle radikal, marjinal ne, ne denirse artık yani. Artık hocayla kavga etmeye başladım videoda. Öyle olur mu, bu böyle değildir, o zaman şu nasıl, bu nasıl filan. Başka videolarına her gece yani kavga ediyorum ama her gece dinliyorum yani. Her gece kulaklığı takıyorum. Onu dinleyerek hep uyuyakalıyorum. Birçok meseleyi dinleye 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 öğrendim. Ya o yok dediğim, hayır dediğim, mümkün değil dediğim yani bir gün ya da iki gün mutlaka benim aklımda farkında olmadan soru işareti olarak kalmış İslami meselelerin her birini böyle puzzle gibi böyle gelip oraya o parçayı koyuyor. Ha, ondan diyorum bir, bir uyanışa sebep. Başka bir uyanışa sebep. Yani artık bunları bunları yaşamaya başladım. Yaşadıkça da sormaya, sordukça da dışarıda sorgulamaya ve e, insanlara, başkalarına da sormaya gidiyorum. İmama soruyorum. Ona buna soruyorum. <laughs> Bildiğim, tanıdığım en azından dini birikim olmuş kişilere soruyorum. Aldığım cevaplarda e, tekrar soru, tekrar soru. Fakat, lakin, ama yok yok. Fakat, lakin, ama yok. Yani hakikaten böyleyse neden böyle? Yani netlik arıyorsun. Ben işte yani İslam'la ilgili işte mesnevilerde okurken, tarikatlarla ilgili işte o farklı farklı kitapları da okurken din bende oturmamış aslında. Yani o menkıbeler falan yani dinin aslından hep uzaklaşmışım. Yani ben peygamberi tanımamışım ki peygamberden sonraki e, birçok e, söylenecek isim yani Yunus Emre'ler, Mevlana o kadar farklı farklı isimler üzerinde dini tanımaya çalışmışım ki yani ben peygamberi niye tanımamışım yani. Hoca Allah razı olsun o yüzden dedim. Dinde bir mihenk taşı sundu hoca. Yani ne demek istiyorum? Önceden nereden gelse aldığım bir din vardı. Kim ne derse kabul ettiğim, ha öyledir, doğrudur. Yani mantığıma yatmış, yatmamış. Çünkü işin içine şeyhler, şıhlar girince, uçmalar, kaçmalar girince şu falanlar, şu filanlar, e, Geylaniler falanlar, Yunus Emre'ler, Mevlana'lar. Ama hoca, say- hoca sayesinde Allah'a hamdolsun içimi çok rahatlatan bir bir şeye kavuştum işte mihenk taşı dediğim o. Gelen bilgi Kur'an'da mı var, sünnette mi var? Varsa başım gözüm üstüne, yoksa kendine iyi bak. Bu benim benim için var ya yani o, o kadar e, din bilgisi içindeki karanlıkta bir ışık oldu yani. Bakın gördüğüm bir ışık oldu yani. Tünel gibi, tünelin çıkışı gibi hakikaten. Çünkü ancak ve ancak ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme dayandırdığımda bir şeye iman edebilirdim. Ondan mı geliyor? Hatta yani Kendi kendime sormuşumdur da bunu. Yani bu benim aklıma niye hiç gelmedi? Yani verileni o işte sünnette mi var? Veya zaten birisi herhangi bir hadis yazsa altına Buhari yazsa nereden bileceğim öyle bir şey var mı yok mu? Şu anki toplumun durumu aslında yani. Yani dinle ilgili bir bilgi geldiğinde bunu danışacağım. Zaten kalp öyle mutmain oldu. Yoksa ben cemaatlere karşı fobisi olan biri haline dönüşmüştüm. Çünkü öyle on beş Temmuz sonrasında yani insanın hassasiyetleri üzerinden kandırılması, bunu sadece FETÖ bağlamında söylemiyorum. Yani adam Kemalistse o yönden kullanılıyor. Milliyetçi ise o yönden kullanılıyor. Kim neyde hassassa onunla kullanılmaya çok yakındır malumunuz. Derken iki bin on dokuz yılının yanlış hatırlamıyorsam Kurban Bayramı namazıydı. Geldim sabah bayram namazı için. Baktım herkes işte hoş geldiniz, hoş geldiniz falan. Allah razı olsun abiler ilgilendiler o dönem. Döndüm, bir daha gelip uğramadım yani. Çünkü insan oraya gelmeye başladığında bunu kendinden saklasa dahi aslında hayatını değiştirmesi gerektiğini biliyor ve bundan kaçıyor yani. Hep akılda o var. Evet doğru, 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 doğru ama ama deyip kaçıyor yani. Ama iman etmekten başka çarem kalmadı abi. Yani kaçacak hiçbir yerim kalmadı. Yani neyi sorgulasam, vatan, millet, toprak, bayrak, dinle ilgili işte veya tasavvufla ilgili, yani nereden bir içeriye baksam, neyi araştırsam kaçacak hiçbir şeyim kalmadı. Cevap yani cevap cevapsız kaldım daha doğrusu. Allah'a hamdolsun böyle bir iman sürecim oldu. Bunda en etkili dönem iki bin yirmi yılında oldu. iki bin yirmi yılında tabii o zamana kadar televizyon izliyoruz bir şekilde. Evde televizyon var. Hanımla beraber dedik ki ya bu içerikleri izliyoruz ama yani tamam bir şeyleri geçiyoruz bazen kötü şeyler gördüğümüz zaman yani sonuçta her şey haram neredeyse. İzlediğin bütün içerikler reklamı şuyu buyu yani neyine baksan bir haram var. Biz bunları bırakalım. Gel İslami şeyler izleyelim, derslere bakalım falan deyip akaid videosuna başladık hocanın. Ben e, Allah alem e, dinlemiştim birkaç bölüm. O çok hoşuma gidince hanıma dedim gel beraber devam ettirelim bunu. on bir ders biz e, hanımla beraber böyle düzenli bir şekilde hocayı dinledik. Hanım hemen iman etti. Yani. <laughs> Yani işin benim için en güzel tarafı ona ne iman et dedim, ne bak böyle bir şey var dedi. Yani böyle bir şey var gel sen de buna katıl dedim. Ne işte peçe giy, peçe tak böyle bir şey söyledim. Sonrasında ben tabii bunun kıymetini görebildim. Çünkü abilerin bu hidayet süreçlerini kendilerinden dinlediğimde eş o kadar önemli ki yani hakikaten hidayetten sonra en önemli kişinin hele cahiliyede evlendiğin birisi beraber iman etmek kurban olduğum Rabbimin bana verdiği en büyük nimetmiş. Bunu fark ettim. Sonrasında eşimle beraber biz mescide gitmeye başladık. Böyle gide gele gide gele hem dinimizi Allah'a hamdolsun öğrenmiş olduk. Hem de İman kalbimize tamamen yerleşmeye başladı. Tabii bu iman kalbe yerleşince abi, Allah'a hamdolsun insan bunun güzelliklerini fark edince abilerle de konuştuğumuzda bunu özellikle herkes mutlaka soruyor. Yani ben nerede ne yaptım ki Allah Azze ve Celle bana hidayet nasip etti. Bunu çok defa düşündüm. Bununla ilgili aslında bir özelim var abi. Çok az kişinin bildiği. Sizlerle de paylaşayım. Daha iman etmeden önce bizim şimdi yılbaşı geceleri mutlaka bir ortamla bir yerlere gidilir. İlla ki yani hatta bir yerlere gidilmez. Birçok yerlere gidilir. Bir yerde başlar, bir yerlere gidilir, gidilir sabaha kadar bir eğlencedir. Ama yani global bir şeydir bu yani. Global bir bayram. O yüzden bir sıkıntı yok. Yani bunu bir başkasının dini, başkasının kültürü, adeti veya işte bulunduğun ortam şöyleymiş, böyleymiş öyle bir kıstasın da yok. İlk böyle hayatımı ayırdığım, işte eve çekildiğim zamanlarda yılbaşı geldiğinde ben dedim hiçbir yere gitmiyorum. Yani gitmemem gerektiğini de biliyorum artık. Gitmeyeceğim dedim. E, Allah'a hamdolsun gitmedim. Saat biraz spontane gelişti. on ikiye çeyrek var, on var. Bir anda aklıma geldi. Böyle gittim abdest aldım. Dedim ki bu on ikiye yaklaştığında on, dokuz, sekiz falan gibi geri sayıp ondan sonra konfetileri patlatıyorlar ya. Tam o, sahne, o dakikalarda dedim ben namazda olacağım dedim. Secdeye gideceğim dedim. Tam secdeye indiğimde de böyle dışarıdaki sesleri de duydum böyle işte eğlence seslerini. Secdedeyken dedim ki Allah'ım beni bugün burada onlardan ayırdığın gibi mahşerde de ayır inşallah dedim. Bu mudur değil midir bilmiyorum <laughs> ama aklıma gelen bu. Herhalde diyorum orada <laughs> duam kabul oldu. Tabii Allah Azze ve Celle ayaklarımıza sabit kılsın. Yani bu işin içindeyken işin en riskli tarafının, en zor tarafının hidayet üzere kalabilmek, imanlı bir şekilde ölebilmek. Bunun mücadelesi çok daha zor. Rabbim inşallah hepimize bunu nasip eder.